Şöyle 12 Meclis Komitesi'nde 27 meclis üyesinin 19 tane meclis üyesini bizler aldık. Bu aldığımız meclis üyelerinin büyük bir çoğunluğu zaten birlikte daha önce çalışmıştık. Bir önceki dönemde hatırlayacağınız gibi 27-14, 15 almıştık. 15-12 ile 4,5 yıl boyunca görev yapmıştık. Bu sefer de 19'a 8 gibi meclis aritmetiğiyle görev yapacağız ama biz meclise girdikten sonra seçimi burada bırakıyoruz. Sonrasında hizmet için inanıyorum yine 27 arkadaşımız kendi plan, projelerini ve düşüncelerini bizlerle paylaşacak. Bizler de uygulanabilir olan projeleri kamuoyuyla paylaşıp yerine getirmeye çalışacağız. Hem Sinop'a hayırlı uğurlu olsun diyorum, hem de bizi destekleyen, dahası buraya gelip oy kullanan, bize oy veren vermeyen demiyorum, buraya gelip oy kullanan tüm üyelerimize de sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Çünkü kendi tatil günlerinden feragat edip böyle bir günde buraya geldiler. Kendilerine uygun gördükleri adayları destekleyip oylarını verdiler. Tekrar tekrar teşekkürlerimi sunup minnettarlıklarımı ifade etmek istiyorum.
Hayırlı olsun diyorum.